Üf, yine barbunya. Komutanım sizde ne var?
Ton balığı.
Olmalı ha. Şimdi o yenmez komutanım yani. Sürekli aynı şeyi yemeyin. İstiyorsanız değişelim. Barbunya. Çok güzel.
Değişelim. Yalnız bir kalıp çikolatanı alırım Galip.
Bir kalıp mı?
Bir kalıp.
Hepsini. Tamam komutanım. Tamam. Tamam buyurun. Onu ben.
Sağ olasın.
Ulan dağ başında tefeci komutan mı olur Yörük?
Hakikaten komutanım ya. Ayıp vallahi ha. Galibi resmen sömürdün ya.
Babalar, çavuşlar ikiye ayrılırlar. Bir, işini bilen çavuşlar. İki, işini bilmeyen çavuşlar. Biz birinci sınıftanız.
İkinci sınıftaki çavuşlar ne yapar peki Yörük?
Ya.
Sen yemiyor musun?
Ben yiyorum komutanım. Yiyorum.
Kürşat, geç kalıyoruz diye telaş etme. Onların gözcüleri bütün gün bizi aradılar. Biz şimdi harekete geçersek, onların peşinden gidersek de hava kararına kadar bir şey yapamayacağız. Tamam. O yüzden acele etmeye gerek yok. Anladın?
Komutanım bana çok kızıyor musunuz?
Neden?
Ne bileyim böyle bazen kendimi tutamıyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum, öyle başıma buyruk davranıyorum falan.
Ben var ya Kürşat, kılıç timindeki bütün heriflerden yaka silmiş vaziyetteyim. Sen ne bir eksik ne de bir fazlasın. Anladın? O yüzden takma kafaya.
Sağ olun komutanım.
Çok iyi lan.
Beslenmeniz bitti mi? İyi. Hadi gidelim o zaman.
Komutanım çikolata olsa da yesek.
Bazı tefecilere mal kaptırmamayı öğreneceksin koçum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.